Merhaba çocuklar. Bugün sizinle Nartest yayınlarının matematik denemesini birlikte çözelim. Bir şirket yaptığı etkinliğe gelen kişilere birden başlayarak sırasıyla bilet veriyor. Biletler bittikten sonra bilet numarası beşe tam bölünebilen kişilere hediye çeki veriyor. Hediye çeki alan beş kişi olduğuna göre etkinliğe katılan kaç kişi olabilir? Şimdi beşe tam bölünebilenlere hediye çeki veriyormuş. O zaman hediye çeki alacaklar beşinci, onuncu, on beşinci bu şekilde beşin katı olanlar alabilecek. Hediye çeki alan beş kişi olduğu için birinci kişi bu, ikinci bu, üçüncü bu, dördüncü de bunun beş fazlası yirmi, beşinci de yirmi beş olacak. Bu beş kişi hediye çeki aldı. Peki bunlar hediye çeki aldıysa yirmi altıncı kişiye bilet verirsek bu hediye çeki alır mı? Alamaz. Çünkü bu beşe tam bölünmez. yirmi yedinci kişi de bilet alamaz. yirmi sekiz de alamaz, yirmi dokuz da alamaz. Peki otuzuncu kişi hediye çeki alabilir mi? Alabilir. Çünkü otuz beşin tam katı. O yüzden otuz olursa eğer burada beş tane vardı. otuz da altıncı olacak. Ama altıncı olmamış. beş kişi hediye çeki almış. O zaman otuz olamaz ama yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz ve yirmi dokuz olabilir. Şıklarda da yirmi sekiz var. O yüzden cevabımız Denizli. İkinci soru. Berna aklından bir sayı tutuyor ve bunu dokuz ile çarpıyor. Buna göre bu çarpımın sonucu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada dikkat etmemiz gereken nokta dokuz ile çarpıyor diyor. Yani dokuzun katı olmak zorunda. dokuzun katı. dokuz ile bölünebilme kuralımız neydi? Rakamları toplamı dokuzun katı olacak. Toplayalım. altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu dokuzun katı o zaman bölünür. yedi, sekiz, dokuz, on. Bu dokuzun katı değil. sekiz, dokuz, on, on bir. Bu da dokuzun katı değil. dokuz, on, on bir, on iki. on iki de dokuzun katı değil. dokuzun katı olan sadece A şıkkı var. O yüzden A şıkkı olabilir. Üçüncü soru. Sena kırtasiyeye gidip her birinden en az bir tane olmak üzere kalem ve uç alıyor. Sena kırtasiyeye toplam on altı T L harcadıysa, başka bir şey almadıysa aldığı kalem sayısı en az kaçtır? En az kalemden kaç tane almıştır diyor. O zaman ben kalemden bir tane aldığını düşünürsem kalemin bir tanesi kaç T L? üç T L. on altı T L toplam harcamıştı. on altıdan üç çıkarıyorum, geriye on üç T L kalıyor. Ben on üç T L'lik uç alabilir miyim? Şimdi uç iki T L ise iki, dört, altı, sekiz şeklinde gider fiyatı. E peki ben bundan on üç T L yapamam çünkü on üç ikinin katı değil. O yüzden bir tane alamam. Peki iki tane kalem alırsam ne olur? üç, üç daha altı lira kaleme para veririm. on altı T L'den altısını kaleme verdiysem geriye on T L kalır. Peki on T L'lik uç alabilir miyim? Evet. iki, dört, altı, sekiz, on. Yani beş tane uç alırsam on T L'lik olmuş olur. O zaman uçtan da beş tane alırsam bu da on T L olur. Toplam on altı harcamış olurum. Yani bundan beş aldım. Bundan da iki aldım en az. En az kalem sayısını sorduğu için kalem ikidir.
Dördüncü sorumuza geçelim. Süleyman çarpanlar ve katlar konusunun daha iyi anlaşılabilmesi için bir bilgisayar programı yapıyor. Bu programda ekrana birden elliye kadar sayıların yazılı olduğu bir tablo çıkmaktadır. Bu programa herhangi bir sayı girildiğinde bu sayının katları olan sayılar tablodan silinmektedir. Bu programa sırasıyla beş ve dokuz girildiğinde tablodan kaç tane sayı silinir? Şimdi önce beşi girelim. beş girildiği için beşin katlarını silmemiz lazım. beşin katı beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. beşin katlarını sildik. Şimdi dokuzun katlarını silelim. dokuzun katları da birincisi dokuzdur. İkincisi on sekiz, üçüncüsü yirmi yedi, dördüncüsü otuz altı, beşincisi kırk beş ama kırk beş zaten silinmişti. Sonra elli dört geliyor. elli dört de zaten yok. Buna göre kaç tane sayı sildik sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane sayı sildik. Cevabımız Bolu. Beşinci soru. Ceren elinde bulunan elli altı şekerin tamamını sınıf arkadaşlarına eşit şekilde dağıtıyor. Buna göre Ceren'in arkadaşlarının sayısı hangisi olamaz? elli altıyı tam bölen sayılar olmak zorunda. yedi elli altıyı tam böler mi? Evet. elli altı sekize de tam bölünür. elli altı on dörde tam bölünebilir mi? Deneyelim. elli altıyı on dörde bölelim. İçinde kaç tane vardır? üç olsa üç kere dört on iki, elde var bir kırk iki dört. on dört, dört olsa elli altı. Tamam. Bu da tam bölünüyor. yirmi bire bakalım. elli altıyı yirmi bire bölersem iki defa vardır. kırk iki, on dört olmadı. Demek ki bu bölünemez. Yani yirmi bir olamaz. Altıncı soru. iki bin on dokuz yılı Ekim ayının takvimi aşağıda verilmiştir. Halil Bey şirketinde çalışan Güven'e Ekim ayına özel ayın asal günlerinde izin vermiştir. Buna göre Güven Ekim ayında kaç gün izin kullanmış olur? Burada asal günleri bulalım. Ayın asal günleri. En küçük asal sayımız iki idi. O zaman burada izin kullanacak. Sonra üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz ve otuz bir. Bunlar asal olanlar. Bunlar da izin kullanmış. Kaç tane sayalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yani on bir gün izin kullanmıştır. Yedinci soru.
Yukarıda verilen dört basamaklı sayı dörde tam bölünebilmektedir. Buna göre boş bırakılan basamağı hangisi yazılabilir? dörde tam bölünebiliyormuş. dörde bölünme kuralımız neydi? Son iki basamak dördün katı olacak. Buraya iki yazarsam yirmi altı dördün katı mı? Hayır. dört yazarsam kırk altı dördün katı mı? Hayır. altı yazarsam altmış altı dördün katı mı? Hayır. yedi yazarsam yetmiş altı dördün katı mı? Deneyelim, yetmiş altı dörde tam bölünürse dördün katı olacak. Evet, tam bölündü, kalan sıfır. Demek ki yetmiş altı dörde tam bölünebildiği için bu sayı dörde tam bölünebilir diyoruz. Cevabımız Denizli. sekizinci soruya geçtik. Aşağıda verilen tabloda bir tiyatrodaki bilet fiyatları gösterilmiştir. Öğrenci on iki T L, tam on beş T L. Bu tiyatroya giden on beş öğrenci ve sekiz öğretmenin biletler için ödediği toplam ücret ne kadardır? on beş tane öğrenci gitmiş. Öğrenci on iki T L ise on beş ile on ikiyi çarparsam öğrencilerin ödediği fiyatı bulurum. sekiz tane öğretmen gitmiş. Öğretmen de tam da on beş T L olduğu için sekiz öğretmenle de on beş T L'ye çarpmam lazım. Ödediği toplam ücret dediği için bunların ikisini toplamam lazım. Şimdi şıklarda bu yok. Bunun paranteze alınmış hali var. Peki ben bunu paranteze alırken ne yapıyordum? Birinci çarpıma ve ikinci çarpıma bakıyorum. İkisinde de ortak olan sayımız on beş. O zaman on beş parantezine alacağım. on beş parantezine aldım. Bunun yanında ne kaldı? on iki. Bu on beşin yanında ne kaldı? sekiz. Bunları da içeriye toplam olarak yazıyorum. on beş çarpı on iki artı sekiz. Bu eksi demiş. Bu on iki parantezine almış. Evet, cevabımız bu. Yani Ceyhan. Dokuzuncu soru. İbrahim, Metehan, Ömer Matematik Köyü'nde balon vurma oyunu oynuyorlar. Oyunda herkese önce birer kart veriyor. Kartların üstünde yazan işlemleri yapan kişi işlemin sonucunun üstünde yazdığı balona atış yapıyor. Bakalım İbrahim. iki üssü üç eksi sekiz bölü iki demiş. İşlem önceliğine dikkat edeceğiz. Önce üslü ifade iki üssü üç nedir? sekiz. Sonra bölme işlemi sekizi ikiye bölüyorum. dört. Eksi demiş. Şimdi çıkarıyorum. sekizden dört çıktı dört. İbrahim dördü vurmuş. Bu vurdu. Metehan'a bakalım. Önce üslü sayılar. üç üssü iki, üç kere üçten dokuz. Sonra toplama mı çarpma mı? Tabii ki çarpma. üç kere dört on iki. Şimdi toplamayı yapıyorum. yirmi bir. yirmi bir numaralı balon da vuruldu. Ömer'e bakalım. Önce çarpma. beş kere iki on. Şimdi on beş eksi on beş. beş de vuruldu. Buna göre vurulmayan balonların rengini sormuş bize. Sarı ve kırmızıdır. Cevabımız Adana.
onuncu soru. A ve B G S M operatörlerinin müşterilere sunduğu tarife aşağıda verilmiştir. A operatörünün tarifesini kullanan Mesut ay sonunda yetmiş beş T L fatura ödemiştir. Bu yetmiş beş T L fatura ödemiş. Buna göre Mesut B operatörünü kullansaydı ay sonunda ne kadar öderdi demiş. Şimdi yüz yirmi dakika konuşunca on beş T L ödüyormuş. yetmiş beş T L'nin içinde kaç tane on beş T L var onu bulalım. yetmiş beşi on beşe bölüyorum beş defa. O zaman beş defa yüz yirmi dakika konuşacağı için yüz yirmi ile de beşi çarpıyorum. altı yüz dakika. Bu altı yüz dakika konuşmuş. Eğer B operatörüyle altı yüz dakika konuşsaydı ay sonunda ne kadar öderdi onu bulalım. yüz elli dakikada on yedi T L ödüyormuş. altı yüz dakikanın içinde kaç tane yüz elli dakika var? Bunu bulalım. dört tane var. O zaman on yedi T L'den de dört defa harcayacağı için altmış sekiz T L tutacaktı. Yani A, A şıkkı diyoruz. on birinci sorumuza geçtik. Burada bir pist var görüyoruz ve bir bayrak var. üç yüz metrelik düz bir yarış pistine başlangıç noktasına uzaklıkları metre cinsinden ikinin pozitif tam sayı kuvvetleri olacak şekilde bayraklar yerleştiriliyor. Yerleştirilen bayraklardan biri yukarıdaki şekildeki gibi gösterilmiş. ikinin birinci kuvveti şeklinde yerleştirilmiş. O zaman diğer bayrak nasıl yerleştirilecek? ikinin ikinci kuvveti, diğer bayrak ikinin üçüncü kuvveti, diğer bayrak ikinin dördüncü kuvveti şeklinde yerleştirilerek bu şekilde gidecekmiş. Buna göre bu pistte en fazla kaç tane bayrak yerleştirilebilir diyor. üç yüz metre olması lazım. Bakalım. Şimdi iki üssü dört olabilir, iki üssü beş, iki üssü altı, iki üssü yedi, iki üssü sekiz bu şekilde gider. Ama bu pistin uzunluğu en fazla üç yüz metre olabilirmiş. O zaman hesaplayalım. iki üssü bir ikidir. iki üssü iki dört, iki üssü üç sekiz, iki üssü dört on altı, iki üssü beş otuz iki, iki üssü altı altmış dört, iki üssü yedi yüz yirmi sekiz, iki üssü sekiz iki yüz elli altı. Şu topluyorum. iki ile dört topladım altı, sekiz daha on dört, on altı daha otuz iki, otuz iki daha altmış dört, altmış dört daha yüz yirmi sekiz, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi sekiz daha elli altı. iki yüz elli altı. Buraya kadar iki yüz elli altı metre oldu toplam. Şimdi ben bu iki yüz elli altı metrelik daha bayrak yerleştirirsem topladığım zaman beş yüzü geçiyor ama üç yüz metre en fazla. O zaman en fazla bayrağımızı buraya kadar yerleştiririz. Buradan sonrasına yerleştiremeyiz. Yani kaç tane bayrak yerleştirdik? iki üssü birden sonra bir bayrak yerleştirmiştik. bir, iki, üç, dört. Şuraya bir tane daha yerleştiririz. beş. Şuraya bir tane daha yerleştiririz. altı. Ama bundan sonra yerleştiremeyiz. Yani cevabımız Denizli.
on ikinci soru. İbrahim öğretmen tahtaya iki soru yazıyor ve bu soruları çözmeleri için iki öğrencisini tahtaya kaldırıyor. Bu tahtada soruları çözüyorlar. Buna göre Görkem'in bulduğu sonuç Ali'nin bulduğu sonuçtan kaç fazladır? Biz işlemleri yapmak için öncelikle işlem önceliğine dikkat edelim. Önce çarpmayla bölmeyi yapıyorum. on altı ile altıyı çarpalım. doksan altı. Sonra bölmeyi yapıyorum. on ikiye böldüm beş. Şu arada eksi var, şu arada artı var. Şu yüzde şuraya yazdım. Şimdi çıkarmayla toplamanın işlem önceliği aynıydı. O yüzden en baştan başlanıyordu. yüzden doksan altı çıktı. dört. dört ile beş topladım dokuz. Ali dokuz buldu. Şimdi Görkem'e geçiyorum. Önce parantez içi yapacağız. Parantez içinde de çarpmayı yapıyorum. on altı ile altıyı çarptım. doksan altı. Sonra on ile topluyorum. yüz altı. Şimdi çıkarma mı bölme mi? Tabii ki bölme. yüz altıyı ikiye böldüm. elli üç. yüz eksi elli üç demiş. yüzden de elli üç çıkartıyorum. kırk yedi. Bu da kırk yedi. Kaç fazladır demiş. kırk yediden dokuzu çıkartıyorum. otuz sekiz fazladır. Cevabımız C şıkkı. on üçüncü soru. Yukarıda şekilde N A R harflerinin bulunduğu dairelere bağlı bulundukları köşelerdeki sayıların ortak asal çarpanı yazılıyor. Buna göre N A R'nin toplamı nedir? Yani elli ile yetmiş beşin arasına bu ikisinin asal çarpanları yazıyormuş. Bu on sekiz ile ellinin arasına da bunların ikisinin ortak asal çarpanları yazılıyormuş. Bununla bunun arasında ikisinin ortak asal çarpanları yazıyormuş. Hepsinin asal çarpanlarını bulalım. on sekizin asal çarpanlarını buluyorum. on sekiz, ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. iki ve üç. Bununkiler iki ve üçmüş. Şimdi ellininkileri bulalım. elliyi yazdım. ikiye böldüm yirmi beş, ikiye bölünmez, üçe bölünmez, beşe bölünür. beş, beşe böldüm bir. Bununkiler de iki ve beşmiş. Şimdi yetmiş beşi yapalım. ikiye bölünmez, üçe bölünmez, üçten sonraki asal beştir. beşe bölünür. on beş çıkar. Tekrar tekrardan, hmm, şur, tekrardan beşe böldük. üç. Tekrar üçe böldük bir. Bununkiler de üç ve beş. Şimdi iki ve beş ile iki ve üçün ortak olanı ikidir. iki ve üç ile üç ve beşin ortak olanı üçtür. iki ve beş ile üç ve beşin ortak olanı da beştir. Bunları topluyorum. iki, üç ve beşi topladım. on yapar. Cevabımız C şıkkı. on dört. Leyla Hanım evine yeni bir çamaşır makinesi alacaktır. İki farklı mağazada aynı marka makinelerin fiyatlarını araştıran Leyla Hanım, makine fiyatlarının aynı fakat ödeme koşullarının farklı olduğunu görüyor. Bu iki mağazada taksit tutarları birbirine eşit olduğuna göre bu makinenin fiyatı kaç T L'dir demiş. Şimdi bu tamamını dokuz taksit yapacakmış. Bu da peşin sekiz yüz T L verip kalanı beş taksite bölecekmiş. Şimdi tamamını dokuz taksit yapıyorsa demek ki bu makinenin fiyatı dokuza tam bölünebiliyor. Bakalım.
Bunların ikisini topladım. Toplamları altı, dokuza tam bölünmez. Toplamları on iki, on üç, dokuza tam bölünmez. Toplamları dokuz, dokuza tam bölünür. Toplamları iki, dokuza tam bölünmez. Zaten cevabımızı bulduk ama biz yine de deneyelim. bin iki yüz, bin sekiz yüzü dokuza bölersem kaç çıkar? iki yüz. Bunun taksidi iki yüz olacakmış. Şuna bakalım. bin sekiz yüz T L, sekiz, sekiz yüz T L'sini peşin verdi. Geriye ne kaldı? bin. bini de beş taksite böldüm. iki yüz. Aynı çıktı. Demek ki cevabımız C şıkkıymış. on beş. Bir koşu pistinde A noktası başlangıç çizgisinin üzerindedir ve bazı noktalar B, C, D, E, F harfleriyle isimlendirilmiştir. Örneğin A ile B arası uzaklık iki üssü üç metre, yani sekiz metredir. Buna göre yüz metrelik bir yarış düzenlemek isteyen bir kişi pist çizgisini hangi nokta arasına koymalıdır demiş. Bunun toplam uzunluğu yüz metre olacak. Şurası sekiz metre. Şuraya bakalım. iki üssü dört, on altı metre. iki üssü beş, otuz iki metre. iki üssü üç, sekiz metre. iki üssü altı, altmış dört metre. Şimdi başlangıç burası olduğu için buradan itibaren sayıyorum. sekiz, on altı daha kaç yapar? yirmi dört, yirmi dört, otuz iki daha kaç yapar? elli altı, elli altı, sekiz daha kaç yapar? altmış dört, altmış dört. Şimdi buraya kadar altmış dört oldu. Ben yüz olmasını istiyorum. O zaman yüzden altmış dört çıkarım. otuz altıya daha ihtiyacım var. O zaman otuz altı da burası olursa burası toplam yüz metre olur. E demek ki nereye koyulacakmış? Bitiş çizgisi E ile F'nin tam arasına koyulacakmış. Evet çocuklar, sizinle bu denemeyi çözdük. Denemeden sonra yanlışlarınızı buradan izleyerek düzeltebilirsiniz.